Yeni bir günden yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Göstermiş olduğunuz ilgi alakadan dolayı teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. Şöyle yeni hesabımızla videomuza bir giriş yaptık. Bu hesapla güzel şeyler yapacağız. Yani bu hesap benim keyifli kaçtığım bir hesap. Birçok daha hesabımız var biliyorsunuz zaten. Öyle herhangi bir hesap bırakıp diğerine devam etmiyorum. Hangisini canım isterse o gün ona girip onunla takılıyorum. Kayıt esnasında da hangisiyle kayıt almak istersem onun kaydını alıp size çekiyorum. Yani diğer hesaplarımla oyun içinde illa görenler oluyordur. Diğer hesaplarımla da oyunda takılıyorum ama o an hangisiyle kayıt almak istiyorsam onun kaydını alıyorum. Her neyse, videonun açıklama kısmında bulunan metin2 referans linki üzerinden kayıt olarak sponsorum olan Foxep'in üzerinden de alışveriş yaparak beni destekleyebilirsiniz. Yanımdaki arkadaş da selamlar. Ayrıca buradan Giftnick'li bir arkadaşımız var. Şöyle bir şey yazmış bana. Kral birinci kata mı gidiyorsun dedi. Ben de yok dedim. O da dedi ki oraya dene istersen dedi. Ne için dedi bunu derseniz Ayşe eventi var. Ayşe eventini orada da dene dedi. Ve ne kadar kasıldığını da görsünler. Video çek görsünler, hatta inanmayanlar var demişti. Tabi boş yer bulabilirsek deneriz. Bu arkadaş ne demiş? Aleykümselam reis. Ticaret demiş. Petim yok ki. Heh, petim buradaymış pardon. Bakalım ne gösterecek. Şimdi arkadaşımız ticaret attı. Bunları üst atacakmışız. Bunları da açacakmışız. Şansımıza ne çıkarsa. Şöyle kabul edelim. Umarım zararlı olmayız. Yani bir önceki kayıtta bayağı bir simyadan yana zarar etmiştik. Umarım bu sefer zarar ettirmeyiz arkadaş. Şöyle simyaları bir üste atalım arkadaşın. İlk denememizi yapıyoruz. Aa, kötü oldu bu. Yapma be. Bir tane geçirek bari en kötü ihtimalde. Çok kötü. Adam zarar ettireceğiz sanki. Pet belirlemeyi de getirmiş. Petin ne çıktığına bakarız. Arındırma diyoruz. Evet diyoruz. Tık tık ve tık. Bir tane alabildik. Zarar mı? Zarar. Ufak da olsa biraz zararı var. Petimizi açalım. Petimizin ismi Pepsi olsun. Pepsi'mizin oranları güzel. Günü de iyi. Hadi şöyle bir de tip 5, tip 6, tip 1 çıktı en kötüsü maalesef. Abi pet kitabı sandı. Hadi bir canavar çıkarsam var ya büyük olay olur. Mavi çıktı ya. Çok kötü. <laughs> Bu kadar da kötü beklemiyordum. Arkadaş biraz zarar ettirdi. Kusura bakmasın. Buradan izliyorsa kendisine bolca selamlar. Evet, bedenselle Kızıl Orman'a doğru gidiyorum. Şu an Ayşe eventinin başlamasına yarım saat var. Eldivenim yok. Eldiven düşürmem gerekiyor. Bu hesapla düşürürüz dedim. Şu an bu metinlere karşı hasarımız 5.8 6K falan. Şöyle kritik delici basarsak biraz daha artacaktır. Mavi şebnem basamıyoruz. Öldük. Ya bu HP barını yapmaları biraz kötü olmuş. Çünkü son canlarda HP barı çıktığı zaman o zaman görebiliyorduk ama şimdi HP barını göremiyorsunuz. Yani açmanız gerekiyor. Açtığınız zaman da bayağı bir kötü duruyor ya da bana öyle geliyor, bilemedim. Şimdi neyimiz var? Bakalım bakalım. BK'mızı bir alalım. Hızlıca eldiven düşürmeye geçmem gerekiyor. BK'mız da parmak darbesiymiş. Başka da bir şey düşmemiş. Bir tane de hayalet ormanda metin bulduk. Bakalım buna karşı direncimiz ne olacak? Ya büyük bir ihtimal canımız yanacaktır ama yaşamla falan idare edeceğiz bir şekilde. Bir tane de şöyle yeşil iksirlerden basalım. Allah! Yalnız ben niye pot buraya koymamışım? Pot koysak da bir şey fark etmiyor ki. Çok fazla can gidiyor. Ya böyle böyle keseceğiz. Allah'tan hızlı kesebiliyoruz. Öldük öldük öldük. Periler fazla vuruyor. Bayağı güzel öldük. <laughs> Bir anda yok olduk. Bir tane metin buldum. İnşallah tek atarız. Bayağı bir CH'ler dolu. Herkes metin arıyor şu an. Umarım ilkinden eldivenimizi alır gideriz. Ve şu an kimse de gelmezse çok memnun olurum.
Bu metni hızlı bir kesmemiz lazım bizim. Hasarımız da gayet güzel. Bu arada bu hesabın havasını yakın zamanda P yapacağız. Hasarımız şu an 6K falan. Allah, ölecektim. Yaşam bastım. Ya periler cidden çok fazla vuruyor. Bizim dünya direnci, daha doğrusu toprak direncine ihtiyacımız var. Bu tılsıma belki toprak direnci getiririz ama tılsımın efsunları da güzel. 30 zodyak, düşüş direnci, yarı insan güç falan var. Güzel efsun yani, baktığınız zaman hoş bir efsun. Hem de savunması falan da var, görüyorsunuz. Haydi bakalım. Çok az kaldı. İnşallah bir eldiveni alıp gideriz şuradan. Yok. Maalesef eldiven alamadık. Kılıç çevirme unutkanlık dursun, lazım olur. Ruh taşımızı alalım. Başka da bir şey yok. Ben biraz burada takılacağım. Eğer bulabilirsem yine keseriz. Bulamazsak sandık açıp çıkartmaya çalışacağım. Sandıkta demir hazne ya da demir sandıklı galiba. Bir tanesinin içine çıkıyordu da büyük ihtimal demir hazneydi. Deneriz oradan. Şöyle biraz CH atayım, metin arayayım. Şöyle kendi suramızdan bir 33 tane demir hazne alıyoruz. Surayla sürgünde takılırken biliyorsunuz kasmıştık. Bu arada surada 96 seviye yavaş yavaş takılıyor da kendi halinde. Hadi bakalım şuradan hızlı bir şekilde hırsızın eldiveni 3 saatlik istiyorum. Bol bol bilezik çıkacaktır. Umarım eldiven hızlı bir şekilde gelir. Hadi kardeş zorlama be. Bilezik istemiyorum. Eldiven istiyorum. 2 efsun gelmiş. Şunları bir atalım, yer açalım. Hadi hızlı bir şekilde eldiven istiyorum. Maalesef çıkmamaya devam ediyor. Evet, çıkartabildik. Çıkmayacak sandım bir an. Hatta biraz önce bir tane de beyaz inci çıkarttık. Bir tane istiridyenin içinden. Hadi bir tane daha çıkartırsan son iki sandık tık tık çıkmadı. Sağlık olsun ama bir tane aldık. Bir tane bile bizi şu anlık kurtarır. Gidelim hemen örümcek birinci katta bir yer bulabilsek. Arkadaşın dediği gibi birinci katta örümceklerde ay ışığı kasmaya çalışalım. Bakalım kasabileceğiz mi? Ne kadar kasabileceğiz? Birlikte görmüş oluruz en azından. Şimdilik şöyle boş bir koridor buldum. Bu birinci kat bu arada burası. Boş koridorda şimdilik burada takılsın. Ayşe eventinde başladığında artık görürüz ne kadar kastığını. Eldiveni de Ayşe eventi başladığınca takmış olurum. Şu anlık boşuna yere işlemesin. Geldik şöyle Sura'mıza. Sura'da bahsetmiştim. 96 seviye oldu. Bu arada büyülü ormanda Sura'yla kasılamadım. Çok acemice gittik. Çok eksik gittik. Üstümüzde neredeyse rüzgar direnci %70 falan da dayanamadık yani. Sürgün gibi bir yer değil büyülü orman. Hemen Oka Tapınağı'nın içinde biraz kasıldım. 96 seviye olduk. İki tüpümüz dolmuş. Biraz mitri kasmış. Mama kasmıştım. Orada biliyorsunuz 75'lik silahlar ve mamalar düşüyor. Düşen mamalar bu şekilde petimizi yedirerek seviyemizi arttırdık. Bir tane yay düşürdük şöyle 40 ortalamalı. Bunu güzel bir fiyattan satarız. Bitkilerimiz burada sürgünde biriken bitkiler. Bunları yine şebneme çeviririz. Kendimiz kullanacağımızı kullanırız. Gerisini de satarız. Bayağı da bir düşürmüştük gördüğünüz gibi. Stoklamaya da devam ediyorum aynı şekilde. Okuyabileceğim bütün BK'ları yine surayla okuyorum. Birazdan biyoloğunu falan da veririz. Öncelikle şu 96 seviyelik zırhımız vardı. Onu bir giyelim. Şunu bir çıkartalım. Bu zırhı ben kendim efsunladım. Kayıt dışı galiba. 15 rüzgar yakaladım. Diğer zırh da güzeldi ama mecburiyetten büyülü ormanda dayanmak için zırha efsun gerekiyordu. Şimdi bu zırhımızda 10 rüzgar var, 10 CP var. Şimdilik böyle bir dursun bu zırhımız. Çünkü bunda büyü direnci de var. Yani 5 rüzgar için bu 10 CP'den vazgeçmeyelim. Zaten CP'den yana bayağı bir sıkıntımız var. Kostümü çıkartalım. Zırhımız. Oo, işte şimdi gerçek sura olduk.
<laughs> Tekrar giyelim kostümümüzü. Bu zırh şu anlık dursun. Satabiliriz duruma göre çok para lazım olursa. Ama şu an çok bir aciliyeti yok paranın. Şimdi bu kaskta da 10 rüzgar var. Başka bir şey yok. Bu kaska da idarelik şöyle bir efsun getirmiştim. Şimdi buradan artı 12 kaskımızı giyelim. Buradan da 10 CP 15 rüzgar gelecek. Şöyle bunu da giydik. Bu kaskı satarız ama buna ihtiyacımız yok şu anlık. Başka giyeceğim bir şey var mı? Şöyle bakıyorum. Galiba her şeyi giydik şu anlık giyebileceğimiz. Alacağım bir şey de şu anlık yok. Bu kaskı da 100 seviye olduğumuz zaman giyeriz artık. Hemen suramızda da şöyle lanet kitabımızı verelim. Gayet güzel. Son 13 tane kaldı. Buradan bir pazar alanına gidip şu BK'lar falan da pazara bekleyelim. Pazarda da bu arada satışımız var. Pazara gidince duruma göre belki bir app kuponu da çekebiliriz. Evet, şimdi kaska bir efsun attım. Bizim diğer hesapta efsun vardı. Daha doğrusu app vardı. 4 tane falan değiştirdim. Bir dörtlü daha aldım. Attım. 15 rüzgar, 10 yarı, 10 şimşek, 6 şeytan geldi. CP üretimi de var. Yani bu değiştirilmez zaten. O kesin garanti. Ne kadar fiyattan gider bilmiyorum. Şimdilik bu eşyalar bu hesaba aktardım. Satacağımız zaman bu hesapla satarız. Boynuzlu kask 10 yarı, yanına bir de ok savuşturma falan olsa gerçekten sunak falan için güzel paralar edebilirdi. Şu anda güzel para eder de ne kadar ettiğini tam bilmiyorum. Duruma göre değerlendiririz. Bu 40 ortalamalı yayı falan da satarız. Güzel oldu. Yani efsun olarak içime sindi diyebilirim. Bu arada Ayşe eventi de başladı. Yan ekranda şu an hesap otomatik avda koridorda takılıyor. Başlayalı da yaklaşık 2 dakika oldu. Hemen 13-14 tane düştü. Eldivenimizi de taktık. Bakalım ne kadar kasacağız. Şimdilik bir sıkıntı olmadan bu şekilde kasabiliyoruz ama böyle slot kaymasından kaynaklı yan odalara kayabiliyor karakter. Biz de burada otomatik avda bir şekilde takılacağız. Ara sıra ben de ortada pelerin atarım duruma göre. Evet, hesabımızda şu an birinci katta büyük odalardan, daha doğrusu kalabalık odalardan birinde takılıyoruz. Gifnik'li arkadaş sağ olsun, bu taktiği zaten bize söyleyen kişiydi kendisi. Kendi odasında bize feda etti. Gel burada takıl bak farkını görürsün dedi. Üstte işleyen eldiven varken yaklaşık burada 5000 küsür tane falan kasmış kendisi. Bayağı iyi bir sayı bu arada. Zaten odaya gelir gelmez sayı 60-70'lerden direkt 118'lere çıktı. Ben şöyle ayırayım. Otomatik avda biraz takılacağım için pek bakamayacağım oyuna. Biraz işlerim var. Hani bu kadar kasacağından değil de belki kasar, belli de olmaz. Pelerinimizi de 1 dakikalık 1 dakikalık ayarlayalım. Pelerin biraz sıkıntılı yalnız. Yani öyle de biliriz. Can biraz dipte duruyor. Olmazsa bir tane de yaşam koyarız. Hızlı bir şekilde ay ışığını kasmış oluruz. Şuradan bir pot çıkartalım. Bir tane yaşam atalım. Şöyle canımız %20'ye düştüğü zaman bassın. Bir tane mavi pot çıkartalım. Buraya da pelerin basalım. Bu da 60 saniyede bir öleceğiz. Ölecektim az da. Bu da yaklaşık bir 40 saniyede falan bir bassın. Bakalım sonumuz hayır olsun. Yaşam niye basmadı? Bir gariplik oldu ya. Yaşamı galiba şöyle ilk sıraya koymamız gerekiyor. Bunu da şöyle %20 yapıp enter yapmamız gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Aksi halde basmıyordu. Şöyle buralara potlarımızı koyduk. Bir tane yaşam basalım. Kritikleyici falan basalım. Umarım güzel bir kasım yapmış oluruz. Evet, şu an farm yapıyorduk. Sunucu kapatılıyor. Niye derseniz şu an sunuculara çıkan giriş yapamıyor. 30 saniye içinde hatta sunucu shutdown olacak diyor, görüyorsunuz. CH1'e zaten hiç girilmiyor.
Ben de ay ışığı kasıyordum bu şekilde de. Kaç tane ay ışığı kastığımı göstermeyeceğim. Biraz sürpriz olsun. Sunucu tekrar açılırsa ay ışığının bitmesinde yarım saat var. Yarım saat daha kasarız. Toplam kastığımız hasılatı gösteririz. Sunucu kapanıyor. Ben de çıkayım en iyisi. Evet, tekrar karşınızdayım. Oyun tekrar açıldı yaklaşık bir yarım saat sonra. Yalnız event biraz maalesef kötü oldu. Çünkü eventin bitmesine 45 dakika hatta daha fazla bir süre varken maalesef ki oyun kapandı ve oyun açıldığında event bitmişti. Bundan dolayı da en fazla bu kadar kasabildik. Ne kadar kastık? Toplamda otomatik avda birinci katta 1600 adet ay ışığı kastık. Bakın otomatik avda. Yani PC başında olmuş olsaydım bu neredeyse 3K'lara falan görürdü ve bitmesine neredeyse 40-45 dakikalık bir süre varken. Burayı bize devreden Gifnik'li arkadaş kendisi de şunu söylemişti. Ben burada üstte işleyen eldiven vesaire kullanarak 5K'dan fazla ay ışığı kastığımı biliyorum demişti. İstersen dene göster, hem izleyiciler de görsün, inanmayan birçok arkadaş var demişti. Gerçekten de doğruymuş. Ben otomatik avda bu kadar kasıyorsam PC başındayken devamlı her 10 saniyede bir slot doğuyor ayrıca burada da. Devamlı pelerin atarak kassaydım buranın iki katı rahat elde ederdim. Evet, bitimine de yaklaşık 4.5-5K'yı falan görürdü ve üstte işleyen eldiven yok bu hesapta. Sadece normal takılan eldiven vardı. Hatta onu da şöyle aklımıza gelmişken değiştirelim. Eldiven illaki lazım olacaktır bize tekrar. Hesabımız da burada Yutnori kasa dursun. Yutnori paket sayımız da ne kadar olmuş? Bu arada Yutnori'nin bitmesine de 6 gün varken 137 tane Yutnori tahtamız olmuş. Bunların hepsini çevireceğiz. Bir iki gün daha bu şekilde farm yapalım. Metin falan keserken, boss keserken arada sırada 10 canavar için tıklarız. Ertesi günden tekrardan merhabalar. Şimdi sizi şöyle bir görüntüyle karşılıyorum. Buradan bir bilezik alacağız. Alacağım bilezik 50 büyülü STR 4 saniye şimşeğin gücü var. Bu bileziği alalım. Bu bileziği 6-7'si için alıyoruz. En ucuz büyülü STR'si 50 olan bilezik buydu. Hem de 4 saniye şimşek gücü var. İlla ki ileride de belki işimize yarar. Hiç belli olmaz. 25 won'a bu bileziği aldık. Bu bileziği ne yapacağız? Öncelikle bu bileziğe biraz efsun atmamız gerekiyor. Aradığım efsunu da inşallah yakalarız hızlı bir şekilde. Öncelikle şuradan bir kaçalım biz. CH atalım. Bayağı bir kasıyor burası. Evet, geldik şöyle farklı bir CH'ye. 8 tane efsun aldık. Bu bileziğe efsun atacağız. Aradığım 15 büyü. Yanında da hippie olursa çok iyi olur. Bu bileziği ne için kullanacağız? Tabii ki de şamanın elementer dünyası için kullanacağız. Aslında bizim bileziğimiz vardı ama ben ona bugün biraz efsun denedim kayıt dışı. Çok da güzel bir şey yakaladık. O bileziği de değiştirmek istemedim. Şimdi onu da size gösteririm. Şuna biraz efsun deneyelim. Bakalım 10 büyü, 15 büyü, böyle güzel efsun falan bir şey yakalayabilirsek satılabilecek bir şey. O da olur. 10 hip absorbe, 10 delici işimize yaramaz. Hadi bakalım hızlı bir şekilde umarım gelirsin. Büyü direnci 10, eşya düşürme 8, rüzgar 10. Yok olmaz. 2K hippie falan olsa durabilirdim aslında. Geçiyorum. Bu da geçer. Bunu da geçiyoruz. Engelleme nüfusu 5, delici 5, eşya falan gelmiş. Son efsun da attık. Maalesef yine olmadı. Şamana geçiş yaptım. Şamandaki şöyle bileziği öncelikle size bir göstereyim. Nasıl bir efsun geldiğini. Ben bozmaya açıkçası kıyamadım. Kendim kullanırım diye Efsun'da geçmek istemedim. 15 rüzgar, 20 şeytan, 10 büyü geldi. Bunu büyük bir ihtimal Tura'da kullanırız. Elementer dünya için kullanılabilir bir bilezik. 20 şeytan, 15 rüzgar, 10'da büyü direnci var. Kara büyü Sura'da da bileziğimiz var ama büyülü saldırı değerli bileziğimiz yok. 40 STR'li bilezik gelmişti. Onu satacağız büyük bir ihtimal. 40 STR'si vardı. O bilezikle işimiz kalmadı diyebilirim. Bu bileziği kara büyüye vereceğiz. Kara büyüdeki o 40 STR'li bileziği satacağız.
Yeni yapmış olduğumuz bileziği de göstereceğim size. Aslında bileziği yaptık. Yine hippie gelmedi ama tatmin edici bir efsun geldi diyebilirim. Onu da size şöyle göstereyim hızlı bir şekilde. Yan karakteri geçtik hemen. Şöyle bir efsun geldi. 15 büyü, 10 delici, 5 engelleme nüfuzu geldi. Yani 15 büyü olması zaten bizim için yeterliydi. Belki yanına biraz da hippie olsa işimizi görecekti ama 10 da delicisi, 5'te engelleme nüfusu geldi. Engelleme nüfusu gerçi farmda pek bir iş yapmayacak. 10 delici belki etkisi olur. Büyü direncinin 15 olması zaten yetiyor bizim için. Eyvallah reise de buradan selamlar. Şuradan köye gidelim. Bu bileziği aktaralım. Şöyle zihinselde de paralı askerleri ben göndermiştim. Bir bakalım ne oldu? Başarılı olan var mı? Ayrıca kuzey rüzgarını yaparken Lejyon'la birlikte yapacağız. Belki bir ihtimal geçerse iki kat ödül alacağız. Hemen şunun sonuçlarına bir bakalım. Meleğin ininden başarısız dedi. Sürgün mağarasına bakıyoruz. Bu da başarısız. Tekrar diğer meleğe bakıyoruz. Güzel. Bir tane meleği aldık. Diğer meleğe de bakalım. Bu da başarısız. Zula'yı misyonla birlikte yapacağız. Buradan neler geldi? Şöyle bakıyoruz. Teslim sandığı ağır var. Bir açımlık açtık. Ne çıktı içinden? Örümcek sandığı çıktı. Şunu da açalım. Canavar kartını. Bunu da üste yollayalım. Kırmızı ejderha dönüşümü falan diyor. Bunun içinde maalesef çok kötü bir ödül çıktı. Şu örümcek sandığını da açalım. Bunun içinden de tecrübe gelmiş. Hemen şuradan depodan bir lejyonumuzu alalım. Kuzey rüzgarını o şekilde kabul edelim. Haydi bakalım, lejyonumuzu aldık geldik. Şu kuzey rüzgarı umarım başarılı olur. Bu da başarısız oldu ya. Tüh. Neyse tekrar yenileyelim bakalım bir. Arkadaşlar buradan selamlar. Belki kuzey rüzgarı tekrar gelir. Yılat geçidi gelmiş bol bol. Meleği, Efsun, Şeytan Kulesi, Şeytan Katakombu. Maalesef kuzey rüzgarı yine gelmedi. Gelmiş olsaydı askerlerimizi yollardı. Ertesi günden tekrardan merhabalar. Oyun yine dün gece bakıma girmişti. Ben de çıkış atmıştım. Tüm karakterlerimi oyun atmış maalesef. Hazır oyun atmışken de köye gelip potları falan yeniledim. Tuğra'mıza bir ayakkabı alacağım. Büyülü STR'li. Paramız da şamanda olduğu için şamanla alış yapacağım. Şöyle bir ayakkabı alacağım. Piyasa değerine göre uygun. 50 büyülü STR'si var. 5. eklenen %1'i var. 10 kritik bir K'da hipisi var. Buna benzer diğer ayakkabılar 30 onlardan başlıyor. Baktım ben, göz attım. Tekrar bir göz atayım. Duruma göre bunu alacağız. Evet, göz attım da gördüğünüz gibi yani diğer ona benzer ayakkabılar 30-33 onlardan başlıyor. Biz o 26 wonluk ayakkabıyı alalım. Nerede o? Şöyle bir 40 büyülü STR vardı. Almışken 50 büyülü STR alalım dedim. Sonuçta arada 1 won oynuyor. Aynen bu ayakkabı. Efsun da şu anlık idare eder. Duruma göre ileride değiştiririz. Kara büyü Suran gerçekten hasarı bayağı düşük. Yani tamam güzel hasarı az diyoruz ediyoruz ama işte bir yerlerden bir şeyler kısıp hasarı yüklenmemiz gerekiyor. Ayakkabımızı iptal edip ayakkabıyı atış ayakkabısı şeklinde kullanacağız. Hatta bunu belki duruma göre artı 8'e falan da deneyebiliriz. Şu anlık biz bunu bir alalım. Bakıyorum 50 büyülü STR 5. eklenen bir KP 10 kritik. Hayırlı olsun bizim adımıza. Bunu Karabüyü'ye vereceğiz. Ayrıca Karabüyü'de 100 seviye olduğunu da göstereceğim birazdan. 100 seviyelik biliyorsunuz art 9 kahraman bir kaskımız vardı. Onu almıştık zamanda. Onu da giydik. Hatta o kaskı bir Efsun deneyecektik. Maalesef pazarlarda hep kuponu kalmamış. Hep kuponu çekecektim. Artık sonra deneriz. Kaskımızın Efsun'unda sadece 15 rüzgar var. Onu 10 rüzgar, 15 rüzgar artı şeytanlı bir şey yapmam gerekiyordu. Olabildiğince hasarı yükseltmem gerekiyor çünkü. Şöyle kara büyüyü aktarayım bunu. Sura'dayız şu an. Gördüğünüz gibi Sura'nın kaskını giydik. 15 rüzgarı, 40 büyülü STR'si ve kahraman bir kask. Bu şekilde almıştık biz hatırlarsanız. Efsun'u da şimdilik böyle bir şey getirmiştik galiba. Tam hatırlamıyorum. Belki böyle de almış olabiliriz.
Bu kaskı giydik. Hasarımızı biraz arttırmak adına. Biraz önceki almış olduğumuz ayakkabımızı giydik. Biliyorsunuz şöyle bir bilezik yapmıştık. Bileziğimizi de taktık bu hesaba. Hasarlarımız biraz daha güzel olacak artık kara büyüyle kasılırken de güzel olacak. Çünkü atış eltini falan açıyorum. Bunların etkisi olacaktır. Ayrıca şöyle çan çiçeklerin piyasasına baktım. 11-12 M'lerden gidiyor ve bende de fazlasıyla mevcut. Şu kalanları da iksire çevireceğim. O yüzden yaklaşık şuradan 10 paket kuracağız. 11M 900K'dan şöyle pazara atalım. Şu lonca boss'unu bir deneyelim. Acaba tek başıma kesebilecek miyim? Zihinselin gücü yetecek mi? Hasar yetecek mi? Onu birlikte bir görelim. Ben şuradan diğer karakterleri hemen içeri sokayım. Otomatik avlarını başlatayım. Umarım yeterli olur. Zihinsele güveniyorum. Aksi halde sıkıntı olacak bizim adımıza. <laughs> Tamamdır. Diğer karakterleri otomatik ava bıraktım. Zihinseli ortaya çektim. Zihinselin de otomatik avı bitmiş. Şuraya şöyle bırakalım zihinselimizi. Burayı bir şekilde her türlü atlatırız da boss konusunu tam olarak bilmiyorum. Boss'a geldiğimiz zaman birlikte göreceğiz. Buraları hızlandırabilirim duruma göre. Kara büyüdü. Hatta şöyle biraz ileri çekeyim. Otomatik avını ortada başlatayım. Yine aynı şekilde şamanı da ortaya çekelim. Odak noktasını kapatalım. Şamanımızı da şöyle kritik delicisini, kutsamasını versin diğer karakterlerimize. Tamamdır. Biraz takılalım bakalım burada ne olacak, ne bitecek.
Ve an itibariyle şu an gördüğünüz gibi lonca boss'umuz kesilmek üzere. Karakter başı 150 puan alacağız yanlış hatırlamıyorsam. Ben şu an 3 karakterle girdim de hem kendimi test için girdim. Hem de zaten şu an Ruby Charon'da biliyorsunuz karakter açılmadığı için fazla karakterim de olmadığından kaynaklı maalesef ki fazla karakterle giremiyorum. Gördüğünüz öldürdük. 30.000 lonca XP'si aldık. Artı şu an buradaki karakterlere 150 madalya, onur madalyası puanı geldi. Yani şuradaki puandan bahsediyoruz. Lonca bilgisine girdiğimizde şuradaki alana gördüğünüz gibi 150 puan daha eklenmiş oldu. Gayet güzel. Bu olay haftada bir kere yapılıyor. Her hafta aklıma geldikçe artık yapmaya çalışacağım. Zaten loncamda 23 seviye. 24 olduğunda bir boss daha açılacak. O boss'u da birlikte yine bu şekilde sola kesersek o boss'a da girmiş oluruz. Gayet güzel bir şekilde bitirdik. Çıkabiliriz artık. Lonca boss'umuzu da kestiğimize göre artık kara büyüyü kasılmaya götürebiliriz. Bu arada bir tane kemer aldım şöyle art 8 gördüğünüz gibi. Yan karakterimden hemen aktarıyorum. İdealik bir kemer takıyorduk. Onu çıkar, artık ruh kemeri takabileceğiz. Buradan da yaklaşık bir 4 canavar alacağız. Diğer kullanmış olduğumuz böyle bir eşyalar vardı. Bunları da buraya koyalım. Başka koyacağımız bir şey varsa onları da ben hatta aktarayım şu şekilde. Şöyle bir 80 level pet var. Yani ben bunu hazır kastım da tip 5 olduğu için yeni bir pet aldığım için de kullanmadım. Başido yavrusu kullanmak isteyen, almak isteyen olursa 3 skill tip 5, tip 6 ile aynı oranı verir. Sadece HP defans oranları biraz farklıdır bunların. Yani almak isteyen olursa herhalde bir 5 won'a falan veririm. Oyundan yazdığınız takdirde ilk yazana vermiş olacağım bunu. Ayrıca şunları görünce aklıma geldi. Hemen ikinci köye gidelim. Bunları bir turuncu şebneme çevirelim. Bakalım ne olacak. İnşallah %20'lik bol bol alırız. Güzel şekilde satılıyor çünkü. Hadi bakalım ikinci köye gidelim, çevirelim. Ayrıca buradan arkadaşlar selamlar. Eyvallah, sağ olsun, eksik olmasın. Hemen buradan şöyle ikinci köye bir uçalım. Umarım güzel bir şebnem tutturabiliriz. Haydi kardeşim senden şöyle güzel oranlı bir şebnem istiyorum. 800 tane şeftali çiçeğini çeviriyorum. Şuradan 800 adet sim suyu yapıyoruz. Buradan zihin suyu yapmıyoruz. Turuncu şebnem yapıyoruz. Haydi bakalım kaçlı kaçlı yapalım. 20'li 20'li yapalım ya. Şöyle tık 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 tık. Hepsini tıkladım. Hızlı bir şekilde herhangi bir şey kaldı mı? Sim suyu kalmış biraz. Eksik almışız. Bir şişe daha alalım, gelelim onu da çevirelim. Hadi kardeşim şunu da hızlıca çevir. Turuncu şebnem dedik. 20 dedik. Tık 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 tık. Hepsini bitirdik. Umarım güzel bir oran tutturmuşuzdur. Hadi bakalım. 20'lik 1 dakika mı? Ne diyorsun sen ya? Şunun yanına bir sıfır koysan çok güzel para kazanmıştık. 3 dakika 12'lik, 5 dakika 15'lik satılabilir. 12'lik 5 dakika, 12'lik 10 dakika, 12'lik 2 dakika. Hep 12 gelmiş ama. 20'lik 3 dakika. Bak buradan süper bir para geldi. 15'lik 2 dakika. Bu çok kötü. Bunu almıyorlar bile maalesef. Pazarımda var. 2M 3M koyuyorum yine satılmıyor. Bu da aynı şekilde. 12'lik bile gitmiyor yani, öyle diyeyim size. 20'lik 10 dakika. İşte bu. 2 tane 20'lik tutturmuşuz. Hatta 3 tane. Belki şu 1 dakika bile satılabilir ya. Dursun bir orada. Başka var mı? 10'luk 3 dakika, 15'lik 10 dakika, 12'lik 1 dakika. Bunlar bende vardı. Bunlar da üst üste taşmış gördüğünüz gibi 200'lenmişler. O zaman gidelim şunları da pazarımıza ekleyelim. Ondan sonra kasılmaya gidelim. Pazarı kurduk. Bu arada çıkartmış olduğumuz 10 dakikalık %20'lik şebnemin 10 tanesi neredeyse 1.5 won'a gidiyormuş. Ben de 1.35 M'den kurdum. Sadece 20 tane 10 dakikalık %20'lik şebnemden neredeyse 3 won'a yakın para kazandık diyebilirim.
Diğerlerinde 15M, 25M, 35M şeklinde serpiştirdim. Yani Şebnem gidiyor bir şekilde ama zor gidiyor gerçekten. Bekletiyor. Her neyse artık şuradan Okua Tapınağı'na gidelim. Kasılmaya devam edelim. Karabüyünün hasarı bu sefer gerçekten artmış. Güzel artmış hem de. Düz atak zaten az vuruyorduk. Şu ateş vuruş bile neredeyse kritiksiz 20k falan atıyor. Küre atınca direkt tek yiyorlar zaten. Şunlara karşı bir küre atamadık ama ateş vuruşla zaten çoğunu öldürdük bile. Şu an işte hesabın hasarı gerçekten biraz artmaya başladı diyebilirim. Atış aletin hasarı 13k kritiksiz. Çok iyi. <laughs> Harbiden gerçekten bayağı güzel bir hasar. Bakalım kaç K küre attık göremedim. Bunlara 8.5-9K civarında bir küre atıyoruz. Hasarlarımız şu an oturmaya başladı. Hesap da burada takılmaya kasılmaya devam etsin bir süre daha. Karabüyü hesabımızı da bu şekilde havuza bıraktım. Havuz boştu. Oyunda bakım olmuştu, o yüzden bayağı bir herkes attı. Havuzda boş olunca getirdim, buraya bıraktım. Burada kasılsın, takılmaya devam etsin. Büyülü ormanda gerçekten artık yer bulmak, kasılmak çok zor. Bu fırsatı değerlendirelim şimdilik. Hesabımız burada takılsın. Gayet de güzel bir şekilde şu anlık kesebiliyoruz. Gördüğünüz gibi küreyle 55-60k falan hasar atıyorum artık. Aslında eşyalarda da rüzgar eksiltmesi yaptık. 10 ayakkabıdan gitti. Zırhta 5 eksik mesela. Başka nereden eksik? Simyalardan eksik. Simya açmıyorum. Simyasız bir şekilde kasılıyorum burada. Ona rağmen rahat bir şekilde kasılıyoruz. Tabi bunun en büyük faydalarından birisi karanlık korumadan kaynaklı. Hesabımız bu şekilde burada takılmaya devam etsin. Bu videoyu da artık burada noktalayalım. Buraya kadar gelen, izleyen herkese teşekkür ederim. Eksik olmayın. Sağ olun, var olun. Unuttuysanız bir abonelik, bir like'ınızı alırım. Bir sonraki videolarda görüşürüz. İstek ve arzularınızı mutlaka yorumda belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay.